Şimdi fırtına denemesindeyiz. Fırtına kopacak. Bakalım neler olmuş, neler sorulmuş hep beraber görelim. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere. A artı 1 bölü B eksi 1 bölü C 19 bölü 8 ise diyor A, B, C toplamı kaçtır? 19 bölü 8'deki tam kısım, çünkü bunlar pozitif tam sayı A, B, C'ler. Tam sayı demese bu taktik işe yaramaz. Ama 19 bölü 8 bakalım içinde 2 tam var, 16 kalan 3. 2 tam 3 bölü 8'dir. O zaman arkadaşlar bu adam 2 tam 3 bölü 8 ise A dediğin adam 2 olmak zorundadır. Tam kısmı çünkü. O zaman arkadaşlar A 2'dir. Peki 1 bölü B eksi 1 bölü C'nin 3 bölü 8 olması gerekiyorsa şu paydanın ne olması lazım? 8 bölü 3. Aynı adamı, aynı taktiği buna da uygulayın. 8'i 3'e bölün. 2 defa kalan 2. 2 tam 2 bölü 3. Yani o zaman tam kısım 2 olsa 1 bölü 3 çıkarsan olmaz. Artı burada ne var? Eksi. O zaman 2'nin bir üst versiyonu olan 3 tama geçersen ve 1 bölü 3 çıkartırsan, yani eksili olduğu için 3 tam diye yazıp 1 bölü 3'ü çıkartırsam 8 bölü 3 olur. 3 eksi 1 bölü 3. Yani 2 tam 2 bölü 3 burada sökmedi çünkü arada artı yok. 2'nin bir üstüne yuvarladım. Çıkartma işlemini yaparak da dengeledim. O zaman ne olması lazım? B'nin 3 olması, C'nin de şu paydadaki 3'e eşit olması lazım. B'de 3, C'de 3. Öyleyse arkadaşlar A 2 idi, B 3'tü, C'de 3 geldi. Toplamları 8 olur.